Merhabalar arkadaşlar. Bugün Delta'nın DWP serisi PLC'sinde bir sorunla karşılaştım. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir projemiz var. Dikkat ederseniz şu proje. Tamam mı? Projeyi açtığım zaman projenin içinin boş olduğunu görüyorsunuz. Evet. Bunu hiçbir şekilde mesela dosyayı açtığınız zaman yine burada görünüyor. Bakın Mekik 1 diye. Açtığımız zaman bakın bu dizinde dosya yok diyor. Şimdi bunun sebebini ben araştırdım ve buldum. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi dosyayı kapatıyorum. Projeyi kapatıyorum. Dikkat ederseniz bu Mekik alt tire 01 projesi, bakın içinde veri de var. 260 kilobaytlık bir veri var. Aslında program var. Ama WPLsoft açmıyor bunu. 2.48 ile de denedim. 2.52 ile de denedim. Açmıyor. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Çin'de büyük harfle yazdığım halde Türkçe karakter yazdığımdan dolayı açmıyor. Ya bunu küçük harfle yazacaksınız, nokta, virgül vesaire kullanmayacaksınız. Alt çizgi kullanabilirsiniz. Veyahut İngilizce karakterlerle projenizi oluşturacaksınız. Deneyelim tekrar. Projeyi tekrar açtığımda görüyorsunuz projemiz geldi. Bu bence çok değerli bir bilgi.